Ve tahiyyat okuyup sehiv secdesi yapıp namazı bitirirsiniz yani.
Hocam sehiv secdesini unutursak selam verir.
Namaz eksik olur. Namaz eksik olur, kılması iyi olur. Kılsa iyi olur. Ha şimdi bakın, sehiv secdesini unutursa namazı eksik olur, kılarsa iyi olur. Ha, bilerek terk ederse kılması vacip olur.
Camiden çıkmadan önce sehiv secdesi aklına gelirse yapın falan diyor.
Yok.
Namazda olduysa oldu, yoksa
Tabii. Selam verdi, namaza aykırı bir hareket yaptıysa namaz bitti artık yani. Selam verdi diyelim. Bir insan konuştu, sehiv secdesi aklına geldi. Yapsın mı bir daha? Yapar mı? Yapamaz. Çünkü namaza aykırı harekette bulunduğu için artık namazdan bitirdi, namazdan çıktı tamamen yani. Dolayısıyla sehiv secdesi yapamaz yani.